Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel kabaran revani tatlısı tarifimi paylaşmak istiyorum. Buyurun başlayalım. Şerbeti için tencereye üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu alarak kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra yarım limon suyunu ilave edip soğumaya bırakalım. Karıştırma kabına dört adet yumurta ve bir su bardağı şekeri alarak köpürünceye kadar yaklaşık üç dört dakika yüksek devirde çırpalım. Sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağı irmiği ekleyip çırpmaya devam edelim. Daha sonra bir su bardağı un, bir su bardağı irmik, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ilave edip çırpalım. Ben tercihen bir limon kabuğu rendesi de ekledim. Hazırladığımız hamuru yağlanmış fırın kabına boşaltalım. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında yaklaşık kırk beş dakika pişirelim. İlk sıcaklığı çıkan kekimizi dilimleyip soğumuş olan şerbeti üzerinde gezdirelim. iki üç saat dinlendirdikten sonra dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğeni bırakıp yorum yazarsanız çok sevinirim. Tatlımız servise hazır. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun.